Yeşim, bir an önce evleniyorsa.
Hmm. Niye çakır gözlüm?
Ya kızım böyle bütün gün baş başa beraber çok güzel da.
Ya. Evet öyle. Ay iş yok, güç yok, aşk var. <laughs> Bütün dertleri unuttum he. Bir kez olsun Habibe aklıma gelmedi.
Hı.
Te. Şimdi geldi. Ay.
Aferin sana Yeşim. Gül gibi ortamın içine ettin. Zaten dedenden yediğim lafları daha hazmedemedim. Bir de Habibe dedin tam oldu.
Ay tamam tamam. Ben bozduğum gibi düzeltirim çakır gözlüm. Merak etme sen. Çınar, sana Kız Kulesi'nin hikayesini anlatayım mı? Çok romantik.
Hadi anlat.
<clears throat> Çok eskiden acayip zalim bir kral varmış. Bu kralın çok güzel bir kızı varmış. Kız çok güzelmiş ama talihsizmiş. Çünkü zalim kral güzel kızını bu kuleye hapsetmiş.
Kesin o kız bir şey yapmıştır. Yoksa babası durup dururken niye kuleye hapsetsin?
Ay Çınar, kız niye bir şey yapsın ya?
E babası durup dururken niye kuleye kilitlesin kızı? E kral adam da... Yok yok. O prenses kesin bir halt etmiştir.
Uf Çınar, bu çok saçma bir kere. Büyücüler krala senin kızının ölümüne bir yılan sebep olacak demişler, ondan kitlemiş.
He, kızın rahat durmaması saçma. Büyücünün gelip kıza yılan sokacak demesi saçma değil.
Ay, masal bu işte. Hay ben devam ediyor muyum, etmiyor muyum?
Tamam da anlat.
Günlerden bir gün başka bir zalim adam kuledeki prensese bir sepet üzüm göndermiş.
Çavuş üzümümü yapınacak mı lan?
Ay Çınar, ne alakası var şimdi ya?
De tamam da dellenme. Canım çekti.
Neyse, neyse. İşte o üzüm sepetinden de bir yılan çıkmış. Yılan zehirliymiş tabii. Böyle en büyüklerinden filan. Piton.
Ya bu ne biçim kral da? Bunun adamları yok mu? Sepeti kontrol etmemişler mi?
Ay etmemişler işte. Kız da ölmüş.
Ha, saçma.
Hayır ben burada masal anlatıp romantik bir ortam yaratmaya çalışıyorum. Ama nerede? Adam öküz.
Bunun neresi romantik?
Tamam Çınar, sen daha romantiğini anlat canım.
Tamam gel. Bak. Bizim köyde bir kız vardı. Adı Hatice. Bu kız birine sevdalanmış. Sonra bu sevdalandığı çocukla kaçmışlar. Kızın abisi bunların peşine düşmüş. Şehre varmadan yakalamış bunları. Çekmiş silahını, dayamış oğlanın alnına, basmış tetiği.
Ay!
Sen misin demiş benim kız kardeşimi kaçıran. Beyni bir yere dağılmış, dalağa duvara yapışmış. Ondan sonra gözleri böyle yamaçtan aşağı tangır tangır yuvarlanmış.
Ay! İğrenç!
Neresi iğrenç la? Senin anlattığın hikayede kız ölüyor. En azından benim anlattığım hikayede herif geberiyor. Benimki daha romantik.
Yok. Yok. Yok yok. Vallahi benim bir şeyler yapmam lazım. Yoksa bizim hikayemiz en romantiği olacak. Niye? Çünkü kız adamı öldürecek. Ama ben öğreteceğim sana romantizmi. Öğreteceğim, öğreteceğim. Hmm. Çınar gelmiştir herhalde. Ben bakarım kuşum. Ben de bir yüzümü yıkayayım. Beni böyle görmesin. Senin burada ne işin var be?
Esas senin ne işin var benim görümcemin evinde? Defneciğim, görümcem. Sağ börek getirdim. Görümcem nerede dur?
Sen, sen kime görümcem diyorsun kızım?
Sağ diyecek halim yok. Defne ederim elbet.
Sen, ay sen ne pişkin bir şeysin be? Bana bak güzelim. Şunu aklına sok. Biz Çınar'la sözlendik. Al bak, bunlar da yüzüklerimiz. Tüh. Anlayabiliyor musun?
Parmağına takmış tenekeden yüzük. Gelmiş bağ hava atıyor. Çınarım onun bin katını alır bağ.
Ben, ben seni var ya... Ay sen şu evden bir çıkar mısın ya?
Gitmiyorum. Aha da buraya oturdum. Sen fazlalıksın, sen git.
Bana baksana sen. Öyle bir süt sağdım diye kendini bir halt sanma he.
Sadece süt sağmıyorum ben canım. Her iş bende.
Bunlar yetmezse sağ, ot yolarım, odun kırarım. O da mı yetmedi, traktör sürerim. Hmm, bu da sağ son kapak olsun. Ee, o zaman maşallah ba. Traktör mü? Hmm, nesini beğenmedin? Benim traktörün de üstü açık. Üstelik benim traktörün tekerleri senin o sıçan arabanı ezer de geçer. <laughs> Ben de seni ezip geçerim. O zaman aferin bize.
Yeter be! Ben şimdi gösteririm sana ezip geçmeyi. Buralarda ne senin sütün işler ne de traktörün.
Habibe?
Gel Defneciğim, aç mısın? Oy rengin solmuş, gel ben şimdi seni beslerim. Gel. Ah, aç. Ah. Ne de olsa görümcemsin.
Ben var ya ben. Ay yolarım seni! Ay, ay Yeşim, Yeşim bir dur. Durmam. Bu fazlalık buradan gidecek.
Sen git, aşk yıkıcı, kara kedi bozucu.
Be, ne diyorsun be? Ay Yeşim ya sen yapma bari. Ay ay.
Ben, ben yaparım canım. Yaparım. Ben yapacağım. Yaparım.
Ay.
Gelen bana çatıyor. Giden bana çatıyor. Kibarlık da bir yere kadar. Ne ya? Of, yürü.
Ay bağırma, bağırma. Ay, ay. Anam, prensesin içinden kadırgalı çıktı ya. Ay Yeşim, Yeşim bir dur.
Defne sus. Herkes uyanacak ya.
Yeşim ne yapıyorsun?
Şşş, Habibe'yi dövüyorum.
He tamam tamam. Yeşim lan sen manyak mısın, ne yapıyorsun?
Ay Çınar biraz kibar ol ya. Çekilir misin canım? Ay.
Hayır. Bana depresyona girmek nasip değil arkadaş. Nasip değil. Bu kalas yüzünden en az beş yüz kere eve gelip depresyon pozisyonu almışımdır ama hiçbir şekilde o depresyonda kalamamışımdır. Ay. Of.
Çınarım. Çınarım nerede?
Bak ne diyor hala ya? Yok canım o. Yeşim'i eve götürdü. Hı? Aa, Yeşim bak çantasını da burada unutmuş. Gördün mü? Ben sana yastık falan getireyim. Ay.
Görürsün sen kılçık. Benim adım da Habibe ise ne bunu senin yanına korum ne de Çınar'ı sağ bırakırım. Haydi. Maşallah bah. Ne kadar da polimci kızım. Demek beni bu merdivenlerde sürüklersin ha? Demek Çınar'ıma göz koyarsın ha? Demek benim traktörümü beğenmezsin ha? Ee, ben senin arabanı tanınmayacak hale getireyim de. Sen de gör o zaman kılçık.
Ay çakır gözlüm. Sen bana günaydın mesajımı getirdin.
Getirdim de e, senden biraz tırsıyorum işin açıkçası.
Niye da?
Şimdi yanlış bir şey söylerim falan, döversin.
Ay Çınar, ben öyle insan döven bir kız değilim bir kere. Hayatım boyunca bir tek o kızı dövdüm. İlkokulda bir de Merve vardı. Müjde vardı. Ay, Aylin miydi neydi o gözlüğünü ezdiğim?
Oo, bizim damat yine gelmiş.
Gelmiş vallahi.
Hayır yani. Kızın özgüvenine delirmemek işten bile değil ha. Bir de Defne'yi görümceciğim demiyor muydu? Üf!
Bak güzelim, tamam doğru söylüyorsun. İnsanı delirtmiyor değil, eyvallah. Ama öyle saç çekmeler, yolmalar falan, yani bunlar hoş hareketler değil yani.
Ay sen gül Çınar gül. Oh ne iyi ettim de dövdüm. Maşallah ba. Ay.
Bir. Çınar hoş geldin. İki. Sen birini mi dövdün? Üç. Meftune, dil altımı getir.
Haydi. Bu da alışkanlık oldu ha.
Ee, etti vallahi. Haydi bakalım. Başla.
Ee, Bir, e, hoş bulduk dedem. İki, o soruya Yeşim cevap verecek.
İkincisi dedem.
Elektrikler kesikti deme sakın.
Yo, gayet yanıyordu. Aa, hatta ben merdivenlerden sürüklerken özellikle yakmadım.
Neyi?
Elektriği. Ay, kimse duymasın değil mi ama şimdi? Kızın o kadar ağzını tıkamışım bağırmasın diye elektrikten yakalansaydım olmazdı yani. Olmazdı değil mi Çınar? Olmazdı. Bence de.
Kızın ağzını mı tıkadın?
Evet, ilk saçlarına dalarken biraz zorlandım ama sonra başardım yani.
Maşallah sana Yeşim.
Heh! O da aynen böyle söylüyor. Maşallah ba. Hayır yani sonra şimdi yapıştırınca ben suçlu oluyorum he.
Bir de çimdikledin mi?
Ay evet. Bu pek bana yakışan bir şey olmadı. Hayır çimdiklemek ne ki yani? Hiç benim stilim değil ha.
Senin adam dövme stilin mi var?
Ay yok, öyle özel çalıştığım bir şey değil elbette ama... Yani sonuçta içimde hissettiğim bir stil var yani. Doğaçlama.
Yeşim yeter! Sen kimi dövdün?
Ya, ben o detayı söylemedim mi? Söylemedim değil mi? E söyleyeyim o zaman. Ben Çınar'a kaçan Habibe'yi dövdüm.
Eyvah dedem. De, de, dedem iyi misin?
Ay! İyi Meftune abla. Dedemin dil altı nerede kaldı ya?
Plan basit. Çılçığın arabasını çok arabalı yola götüreceğim. Yolun ortasına bırakıp çıkacağım. Sonra gelen vursun, giden vursun. Ben de izleyeyim, keyfini süreyim. Ne kadar da entrikacı bir kızım. İyi ki bütün o dizileri izliyorum. Maşallah ba. Takipçilerime de bir kıyak yapayım. Güvendun dağların karları eriyi mi? Benim dengim değilsin, buna aklın erer mi?
Benden aşık atarsın. O aklına şaştım. Gör bak neler olacak. Tekerine yandım.
Ay. Ay. Tamam, telaş yok. Koca traktör kullanmış kızım ben. Maşallah bak. Böyle bit kadar arabayı mı süremeyeceğim? Ay. Ay dedem. Çok korktum ben ama ya.
Kork bence de cici kızım. Ben seni böyle mi yetiştirdim? Birini dövmek nedir?
Ay, dedem. Haklısın. Bir daha olmayacak. Güvendiğin dağların karları eriği mi? Benim dengim değilsin. Buna aklın erer mi? Benle aşık atarsın. Oy aklına şaştığım. Gör bak neler olacak. Tekerine yandığım.
Habibe değil mi o? Vallahi de o.
Ay ben bu kızı yolarım.
Yeşim!
Ay.
Bozo soulu boza magomdeli.
Ay.
Bozo soulu sigo hodole.
Ay yok. Bak vallahi yok.
Bozo soulu boza magomdeli.
Almış arabamı. Cidden almış ya.
Bozo soulu siga hodole.
Ay.
Habibe mi o?
Bozo soulu boza magomdeli. Bozo soulu sigo hodole.
Vallahi de o.
Bozo soulu boza magomdeli.
Bozo soğulu siga hodore.
Çınar'ım! Yetişip geleceğini biliyordum. Bu külçüğün arabası beni aldı da vurdu duvara.
Ne? Sen benim arabamı duvara mı vurdun?
Ben onu vurmadım. O ben içindeyken intihar etti. Ee, ne derler? Aa, hmm, araba pert.
Çınar, ne olmuş?
Ay tutmayın beni! Tutmayın! Vallahi Çınar, Çınar!
Yeşim! Yeşim yap.
Bırak! Hayır, hayır! Ya bırak! Ya bırak!
Yapma karım, sakin ol.
Gel! Ya bırak!
Yeşim sakin ol. Yeşim sakin ol. Bir tanem sakin ol. Kara kızım dur.
Bırak! Ya bir tane vuracağım ya. Bir...
Vurma vurma eline eline yazık.
Ya!
Vurma. Dur. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.